Asyalıyım, fermanlıyım, başım kaşım yaralı, sevdalıyım. Dağlar, dağlar benim yoldaşım. Kim ki cana can katmış, bir gelin gibi mahzun uzanan toprağa kan katmış. Ben onu bilirim. Aşı, tahta kaşıkları. 14 yaşında ihtiyarlayan kadınların işlediği gergefleri. Yarın, öteki gün. Bir gün tohumun suda ve toprakta bir dinamit gibi patladığı gün, senin alın terini altınla tarttıkları gün, ben sana baharı da anlatacağım. Bir tek çocuğun açlıktan ağlamadığı gün. Bir tek kadının, bir tek erkeğin yalnızlıktan kahrolmadığı gün. Anlatacağım sana yumurtasını yeni kıran civcivin açılmamış gözlerini, niçin çift gezdiğini tüm kelebeklerin, bir kadının omuz başlarının ve ense kökünün nasıl öpüleceğini. O zaman sen kasketini kaldıracaksın şöyle bir vesili bir çocuk ağlamasına, yeni doğan güne, Türkiye'ye, dünyaya bakacaksın sevgiyle, onurla. Asyalıyım ben, efkarlıyım. Gözlerim çekik, elmacık kemiklerim çıkık. Ne anamın ak sütü, ne de gül dudakları yarimin dindirmedi acımı. Şafak ve kuzey rüzgarları vurdukça yüzüme, sevda ve kurşun yaraları deldikçe yüreğimi, sırtımı dayayıp karlı dağlara dinlemişsem, yarim mermilerimi sürmüş tüfengime, saçlarını yastık etmiş başıma, kandım kadının.
Efkarlıyım. Elbet bu zulüm de biter, bir gün biter. Yanık, aydınlık türküler söyleriz. Yiğitler, sevdalılar yatağı Türkiye'm. Etim, kemiğim, kundağım Türkiye'm. Yani savaşta kahraman, barışta üretken, güneşi ve suyu örsüyle döven mutluluk işçileri. Toprağın ve göğün gerçek sahipleri. Selam, selam olsun benden sizlere. Asyalıyım, öfkeliyim sevdadan, halktan yanayım. Sıcacık bir sevgi uzatıyorum, sıcacık bir yürek uzatıyorum. Kuşlar kadar özgür olsun diye bir ucundan dünyanın diğer ucuna kadar tüm insanlar. Asyalıyım, dövüşkenim, Yarem derindir. Ferman da bana yaraşır, yiğitlik de.